Arkadaşlar, bugün bu Neymar posterli deftere bakacağız. Kart defterine. Burada bu oyuncular var arkadaşlar. Trabzonspor'un oyuncuları. Burada Galatasaray'ın oyuncuları var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada Real Madrid oyuncuları şöyle. Burada Beşiktaş oyuncuları var arkadaşlar. Siz şöyle bakın. Bazı yukarıdakileri göremeyenlere göstereyim. Montero, Rosier, Rıdvan Yılmaz. Burada da var arkadaşlar. Cruyff, Sneijder, Nistelrooy, Rijkaard, Edgar Davids, Koeman, Van Basten, Seedorf, Kluivert. Burada da çok iyi oyuncular var. Değerli Pele, Ronaldinho, Roberto Carlos, Romario, Ronaldo Nazario, Zico, Cafu, Rivaldo, Garrincha. Burada Valencia var, Kim Min-jae var. Ondan sonra Attila Szalai var, Willian Arao var, Arda Güler var, Batshuayi var, Ferdi Kadıoğlu var, İrfan Can var, Nazım Sangare var. Burada Manchester City'nin oyuncuları var arkadaşlar. Burada Bayern Münih. Lewandowski Bayern Münih forması giyiyor diye buraya koydum arkadaşlar. Burada. Ama burada bir hata olabilir arkadaşlar. Ben Davies'i sol bek diye biliyordum ama santrafor yazmışlar arkadaşlar. Burada Paris oyuncuları var. Böyle. Ama Ramos eskiden olsa bayağı bir güçlü olurdu. Real Madrid döneminde. Çok iyi oynuyordu o zamanlar. Burada da Barcelona oyuncuları var arkadaşlar. Böyle. Şöyle yukarıdakileri göremeyenler için. Buradakiler de çok değerli arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada da çok iyi oyuncular var arkadaşlar. Burada şöyle Manchester United oyuncuları var. Ronaldo artık kendini sevdi ama. Şimdiki gelecek sayfada çok iyi oyuncular var arkadaşlar. Levi, Emiliano Martinez, Petr Cech, Casillas, Lloris, Schmeichel, Schumacher, Şenol Güneş, Muslera.
Burada şöyle arkadaşlar, şu üç tarafı Milan kadrosu. Bu da İtalyan, bu da İtalyan, bu da İtalyan şeyi. Şu taraf. Bunlar var arkadaşlar. Burada haller var arkadaşlar eski seri olarak. Bu da aynı şekilde. Ama bunda Tottenham'dan daha fazla var arkadaşlar. Ama galiba daha fazla futbolcu bulamadığım içindir. Burada da bunlar var arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi göstereyim. Bunu bulabildim sadece arkadaşlar. O kadar çok yoktu iyi. Böyle Arsenal falan var burada. Çok iyi olmamıştır. Karışık. Burada da karışık arkadaşlar. Altı o kadar çok karışık değil arkadaşlar burada sadece. Arkadaşlar Pogba var, Frimpong var, Moukoko var burada da. Bunlar var işte arkadaşlar. Burada Iniesta bile var arkadaşlar. Ama bunda da bir hata var. Aslında altın kartlar 89 ve altlarına yapılıyordu. Bu ama 92'lik. Futbolu bırakmamıştır biliyoruz ama Vissel Kobe diyor. Bırakmadığını anladım ama burada neden 92'lik olduğu halde altın kart yazıyor? Ben anlamadım bunu arkadaşlar. Burada da böyle futbolcular var arkadaşlar. Burada bunlar var arkadaşlar. İrfan Can Kahveci falan var arkadaşlar. Bunda çok fazla gümüş kart var. Burada. Genelde az olması gerekiyordu gümüş kartların. Böyle arkadaşlar bunlar da. Karışık yine Süper Lig karışığı. Burada da Maradona, Agüero, Hernan Crespo, İlhan Mansız, Nuri Şahin, Ertuğrul Sağlam, Beckenbauer, Matthäus Klose, Luis Figo, Rui Costa, Quaresma, Cannavaro, Paolo Rossi, Baresi, Nakata, Yaya Toure ve Drogba var arkadaşlar burada da. Burada Lev Yashin, Del Piero, Totti, Pele, Edgar Davids, Lampard, Di Stefano, Stefano arkadaşlar 88 yaşında ölmüş. Kim bilir şu an yaşasaydı kaç yaşında olurdu. Yüzü geçmiş olabilirdi. Hangi yıl öldüğünü bilmiyorum arkadaşlar. Simovic var arkadaşlar. Tevez var arkadaşlar burada da. Eto'o, Giggs, Shevchenko. Ondan sonra Hugo Sanchez, Van Persie, Vieira, Jay-Jay Okocha, Rıza Çalımbay, Abdullah Avcı. Burası karışık arkadaşlar. Bu kartlardan yeni almıştım o zamanlardan. Şu kartlardan. Onları bir yapayım demiştim. Buralara da birazcık şunlardan koydum arkadaşlar. Yine olur diye arkadaşlar.
Bunlar da bu kartlardan, yani bu serilerden bunların karışımı arkadaşlar. Bunlar var Beşiktaş'ta. Bunlar Fenerbahçe'den oyuncular arkadaşlar. Bunlar Galatasaray'dan. Bunlar da Trabzonspor'dan arkadaşlar. Bunlar karışık. Burada da sıkıldığım için bunları yapıştırmıştım defteri arkadaşlar. Şimdi sadece iyi olanları yapıştırıyorum. Yani gizli. Coman var arkadaşlar burada da. Şu Messi çok saçma olmuş arkadaşlar. 84'lük Marquinhos 90'lık. Biliyorsunuz Marquinhos'un Messi'den daha kötü olduğunu. Bu saçma olmuş arkadaşlar. Ve burada da var arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Burada da var. Böyle. Arkadaşlar Redmond artık Prime modunu açtı. En iyi modunu açtı. Onu söylemek istedim. Burada da böyle şeyler var arkadaşlar. Bunları nedense yapıştırmak istedim. Burada saha kartları var. Bir tane daha saha kartım var ama onu yapıştırmayı hep unutuyorum arkadaşlar. Trabzonspor'un o da arkadaşlar. Söylemek istedim. Burada Borussia Dortmund, Beşiktaş, Fenerbahçe ve Manchester United var. Burada da karışık var. Böyle. Buraya yapışmış. Şöyle buraya nedense yapmak istedim. Napoli, Galatasaray iki tane, bunu boşta kalıyor diye. Bu ikisi var, bu da boşta kalıyor diye yaptım. Bunlar da rengine göre. Bunlar Beşiktaş. Bunlar da 90 üstleri yani elmas kart olarak nedense yapıştırmak istedim. Buralar gizli arkadaşlar. Roberto Carlos, İbrahimovic, Joao Felix. Bunları ilk aldığımda yapmıştım. Hiç mekanik adamlardan yok diye. Bunlar gizli sadece. Yani saklı kalsın diye. En azından bulursam burada var ve burada kalsın diye. Maradona, Lukaku, Messi, İbrahimovic, Ronaldinho, Ronaldo Nazario 2004 yılı, Deco. Casemiro burada kalsın yani Manchester United yani kırmızı olduğu için, bu da kırmızı olduğu için Mudryk. Ondan sonra Rıdvan Dilmen, Carvalho, Maldini, Santoslu Neymar, Cavani.
Burada da iyi futbolcular var. Minson, Gullit, Ruben Dias, Vidic, Ronaldo Nazario, Buffon, Goretzka, Neuer, Cancelo, Bayern Münih'li, Ronaldinho, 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 Maradona, İbrahimovic, yine İbrahimovic, yine İbrahimovic, Ronaldinho. Şöyle. Burada çok iyi oyuncular var. Batistuta, Campbell, Kante, Van Dijk, Mason Mount, Ferran Torres, David Beckham, Emre Mor, Emre Can, iki Emre. Şöyle. Diaby, Pulisic, Victor Moses, Romelu Lukaku, Marcos Acuna, Dünya Kupası var elinde arkadaşlar. Bastoni, Taffarel, Jorginho, Bülent Korkmaz. Başka son sayfa arkadaşlar. Burada Anderson Talisca, Kjaer, Agüero, Mauro Icardi, Kaan Ayhan, Barış Alper Yılmaz, Maradona tabii ki de, Gerd Müller ve Platini arkadaşlar şöyle.